En sevilen yere geçiyoruz arkadaşlar.
Topa dediğim
En sevilen yere geçiyoruz. Süper Lig maç tahminleri. on birinci haftanın maç tahminleri.
Süper Lig maç tahminleri. Kim başlamak ister? Hazır olan var mı?
Harun hocam başlasın.
Harun hocam başlıyoruz.
Ben baş.
Fenerbahçe Trabzonspor.
Berabere.
Berabere. Skor söyleyecek misiniz?
Berabere iki iki.
iki iki. Galatasaray Kasımpaşa. sekiz dakika sonra oynanacak.
üç sıfır. üç bir, üç bir.
üç bir mi? Tamam. Antalya Beşiktaş.
Ay- Aytaç Kara bir gol atar. Aytaç Kara atar oynarsa bir tane.
Tamam. Antalya Beşiktaş.
Ee, beraberlik.
Antep maçına da banko beraberlik dedik ikimiz.
bir bir.
Yanıldık ama. Kaç kaç? iki iki kaç?
Evet. Boğatekin de Rize yener dedi, o da yanıldı.
Ya o, o her zaman yanılıyor. Ben bizim nadir olduğu için onu dile getirdim.
Hocam tahminini, tahminini yap sen. Hocam sen tahminini yap.
Anta şey Antalya Beşiktaş'ın skoru ne?
bir bir.
bir bir. Sivasspor Adana Demirspor
Berabere.
berabere. Skor. Hocam skoru söyleyin de.
Skor boş ver, ben beraber diyorum.
Tamam. Başakşehir Ankaragücü'nü de almış arkadaş. Neyse.
Ankara Gücü yener.
Ankaragücü yener. Mert hocam. Fenerbahçe
Ankara Gücü'nü
Evet.
Trabzonspor.
formda, formda görüyorum.
Ben notlarımdan hemen yapacağım. Hocam tamam bakın bana geçti artık. Rica ediyorum lütfen.
Hocam nottan değil aklınızdan yapamıyor musunuz? İlla bir şey mi yapacağım?
Başakşehir küme Başakşehir küme
Aklımdan yapıyorum ama ben e, kağıt üzerinde çalışmayı seviyorum. Fenerbahçe Trabzonspor maçı Fenerbahçe kazanır.
Skor
Skor iki sıfır.
iki sıfır. Galatasaray Kasımpaşa.
Fenerli bu haftaki.
Ee, beraberlik.
Ee, beraberlik. Beşiktaş'ta yener değil mi?
<laughs> Ee, beraberlik. No- nota bakmadan söylüyor bak. Hepsinde nota bakıyor. Galatasaray Kasımpaşa beraberlik.
Arkadaşlar yorumlarıma karışmayın. Beraberlik diyorum, bir bir biter.
Tamam, bir bir biter. Babayı biter.
Öyle düşünüyorum.
Antalya Beşiktaş.
Beşiktaş üç sıfır.
Antalya Beşiktaş. Beşiktaş kazanacağını düşünüyorum.
Skor
iki bir. iki bir.
bir iki. Sivasspor Adana Demirspor.
Beraberlik.
Tamam.
iki iki.
iki iki. Başakşehir Ankaragücü.
Emre Belözoğlu ile Çağdaş Atan'ın bir taktik savaşı olacak bu maçta. Maçı da e, beraberlik olarak görüyorum.
Skor
sıfır sıfır.
sıfır sıfır. Ben de seriden yapıyorum. Fenerbahçe Trabzonspor. Ben hafta içinde düşündüm bu maçları. Fenerbahçe Trabzonspor'u ne kadar eksi olsa da yener. Bir golünü de üstünde atar. Bir buçuk üst diyorum arkadaşlar.
Yener.
İddia yapacak arkadaşlar bunu yapsın. Fenerbahçe Trabzon'u yener. En az iki gol atar.
Trabzon kaybetmez.
iki sıfır yener. Galatasaray Kasımpaşa'yı yener ama Kasımpaşa'nın da formda olması, bizim de biraz daha farklı oyuncularla oynayacağımız olması dolayısıyla az gollü olur.
Yener.
bir sıfır veya iki bir Galatasaray yener. iki bir diyeyim.
Bak
Antalyaspor Beşiktaş
Sadece yorum. Tövbe estağfurullah.
Aytaç Kara'nın bir golü var. Aytaç Kara'nın bir golü var.
olabilir. Yani iki bir diyeyim o zaman. üç on, üç atamayacağız ama.
İddiaya oynayın bak. Aytaç Kara'nın bir golü var.
Tamam hocam, yapayım mı tahmin? İzin verirsen. Antalyaspor Beşiktaş. Bunu da bak çok düşündüm. üç ihtimalli maç. O yüzden ortadaki ihtimal.
Aynen kanka.
Yemin ediyorum çok düşündüm. üç ihtimalli maç yani. E- e- hepsi kazanabilir veya beraber de bitebilir. Ben beraber diyorum.
Aynen. Galatasaray Kasımpaşa maçı bir ihtimalle ya zaten.
Şu an öyle benim gözümde. Neyse, Antalyaspor Beşiktaş iki iki.
Tamam hadi devam et.
Sivasspor Adana Demirspor. Adana Demirspor deplasmanda Sivas'la berabere kalır. Golsüz beraberlik. İki tane hücum takımı. Başakşehir Ankaragücü de Başakşehir handikaplı kazanır. üç sıfır diyeyim.